Konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Sami Tan Sarıgül. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sami Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında Sami abimiz hoş geldiniz dememiz lazım.
Canımsın.
Camianın en eski, en duayen abilerimizdendir.
<laughs> Teşekkür ederim canım. Sen de öylesin.
Sevgili seyirciler, aslında tıp fakültesinden mezun olan hekimlerin birçoğunun aslında sanatla ilgili yönleri de vardır. Elbette hepimiz biliriz ki ünlü bestekarlar, ünlü müzik adamlarının arasında tıp hekimleri de vardır. Evet, Doktor Sami Tan Sarıgül hocamızın da böyle bir yönü vardır. Kendisi ünlü sanatçılarımızdan İbrahim Tatlıses'in arkasında, Zülfü Livaneli'nin arkasında, daha birçok ünlünün arkasında bağlama çalar. Ve bizim öğrencilik yıllarından bu yana ve bizim bir araya geldiğimiz anlarda müziğini dinlemek için hepimiz kendisine bir alkış tufanı kopartırız.
Öğrencilik yıllarımda. Çapa'da öğrenciyken, evet. Evet.
Programıma hoş geldin Sami abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ayrıyeten de beni böyle bir özel günde tıp bayramında onur ettin. Çok teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek.
Sanatın yanı sıra sen tıp alanında da, medikal estetik alanında da göz doldurucu işler yapıyorsun. Özellikle ip askılar konusunda güzel çalışmaların var.
Hı hı.
İp ile yüz sarkmalarını giderdiğin ameliyatsız estetiklerle ilgili son zamanlarda farklı bir ip teknikleriyle uygulamalar yapıyorsun.
Evet.
Bize bunu anlatabilir misin?
Şimdi şöyle, bizim mesleğin en büyük sıkıntısı bize başvuran hastaların hızlı ve net sonuç istemeleriydi. O da her hasta sanki ağız birliği etmiş gibi geldiğinde doktor bey ben şöyle bir yüz istiyorum.
Gergin bir yüzüstü.
Evet. Bu daha ipin esamesi okunmaz iken Nikolay Serde hocanın yanına gittim. Onun özel teknikleri vardı. Çünkü bir yüz ayağa kalkmazsa siz ona ne yaparsanız yapın hastayı mutlu edemiyordunuz. Ama Güney Korelilerin ip teknolojisinde birazcık böyle dünyadan farklı olarak hızlı ilerlemeleri değişik seçenekler sundu. Tabii bunun sonu yok. Belki biliyorsun o Fransız askısının işte Monaco'da 5-6 yıl önce ilk buldum. Türkiye distribütörünü sağ olsun arkadaşımla ayarladık, getirdik. İşte güzel sonuçlar aldık ve onun üstüne gidiyoruz. Fakat tabii bunun hızlı ilerlemesi daha kolay uygulanabilir ipleri nasıl taşıyalım ve öğrencilerim var biliyorsun.
De gündemimize taşıdın.
Doktorlara da ip eğitimi veriyorum. Daha hızlı öğrenebilmeleri, daha iyi sonuç almaları, daha az komplikasyon biliyorsun. O diğer ip teknolojilerinde işte bazılarını periosta asıyorduk, Serdev'in ipleri gibi. İşte Fransız askısı birazcık daha girift, daha karmaşık. Oysa ki bu yeni teknoloji ipler Tutuculuğu da çok çok iyi, uygulanması da çok rahat.
Çok daha basit. Ve işlem sonrasında sosyal hayata dönüşte daha da kısa olur düzeyde.
Yani hiçbir problem, direkt işine gidebilir.
Evet.
İpte gelinen nokta bu.
Bu noktada farklı bir ip var. Tek bir noktasında balık kılçığı gibi dikensi yapıları olmayıp ipin tüm noktalarında iki ayrı üç boyutunda, iki ayrı üç noktada toplam 6 ayrı noktadan tutuculuğu olan bir iplerden bahsediyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
Buradaki fark nedir Sami abi?
Şimdi bu ipin diğer iplerden iki önemli farkı var. Birincisi uygulama tekniği ve yönü. İkincisi kılçıkların sayısı ve holistik sarmal ve 60 derece farklı açılara bakabilen ama 360 derece dönen aynı DNA sarmalındaki gibi ipleri konumlandırmış olmaları ve bunların da döküm olmuş olması. Döküm olmayınca çok çabuk kırılıyordu biliyorsun.
Kopu veriyordu.
Evet. Diğer iplerde hep yukarıdan gireriz, aşağıya tutup yukarıya gelebildiğimiz kadar gerer, ucunu keser bırakırdık. Belki 3-4 vektörel noktadan girdiğimiz zaman birazcık tabii sıkıntılı bir noktadır burası biliyorsun.
Girdiğimizde oluyordu. Evet. Lenf bezlerinin yoğun olduğu, damarların yoğun olduğu bir bölgede.
Yani önemli sinir damar paketinin geçtiği, işte özellikle fasyal sinirin ve onun yanındaki arter venlerin geçtiği bir yer. Tabii acemi hekimler çok ciddi komplikasyonlar oluşturdu. Bu ipin özelliği tam tersi. Aşağıdan giriyoruz, yukarıda hedef dokuya kadar çıkıyoruz. Oraya tutunduruyoruz, çekiyoruz. Yüzü geriyoruz, uçlarını kesip bırakıyoruz. Bu kadar.
Ve böylelikle daha fazla cildi gerebilme özelliğine sahip oluyor ve daha rahat olarak yerleşiyor.
Ve daha rahat, daha kolay.
Evet, teknolojiyle birlikte
Daha kolay. Kaldırıcılığı da sarmal, holistik yapısından dolayı ve çok sayıda kılçığı olmasından dolayı dokunun sımasını daha hızlı ve daha çok noktadan gerdiği için, tuttuğu için germe kapasitesi daha yüksek. Yüzü yukarı kaldırma kapasitesi çok daha yüksek oluyor.
işte tam bu nokta Feyza Hocam, diş tasarımında da, gülüş tasarımında da kişiye özel varyasyonlar yapılır. Elbette bilirsiniz. Tıpkı yüz estetiğinde kişiye özel uygulamalar olduğu gibi.
Evet.
Sanatta da bir bağlamanın teline dokunulduğunda elbette verilen duyguyu hissettirmenin farklılığının olacağı gibi.
Ya şimdi tabii estetik sanat.
İç içe giriyor.
Estetik algısı olacak. O kişinin yüzünü tanıyacak. Nerelerini nasıl toparlarsam ya da hangi noktalara nasıl uygulamalar yaparsam, ki biliyorsunuz sadece ipler değil, biz işte iyonik asit dolgular, başka yöntemlerle de yüze şekil veriyoruz.
Dolayısıyla bir şablondan hareket ederek değil, o kişiyi herkese benzeterek değil, onun kendi güzelliğini ön plana çıkararak onun yüzüne yakışacak uygulamalar yapmamız lazım. Bunun için de hekimin de bir yani sazı eline alması lazım.
Evet, bir bağlama eline alması gerekiyor.
Yani bu insana bunu yaparsam daha iyi olur gibi yaklaşması lazım.
Evet.
O şablonun ve standardın dışına çıkması lazım. Sonuçta gerçekten birbirine benzeyen insan yüzlerinden artık hastalar şikayet etmeye başladı. Burada böyle gidersek önümüz sıkıntılı. Hekimlerimiz için de, uygulama yaptığımız hastalar için de. Dolayısıyla ayağımıza sıkmamak için hem tekniklerimizi geliştirip hem o kişiye yakışacak uygulamalar yapmamız lazım.
Kişiye özel teknikleri buraya yerleştirmemiz gerekiyor. Peki, Sami Hocam, burada 6 ayrı noktadan tutan iplerle yaptığınız bu ameliyatsız iple germeler noktasını daha da arttırmak istiyorsanız, öyle bir hastamız çıksa dese ki hocam benim bu özellikteki işlemimi daha da yoğun olmasını istiyorum.
Yüz germe.
Başka bir şeylerle kombine edin denildiğinde kombine olabilme şansı var mı?
Kesinlikle. Tabii ki.
Neler yapılabiliyor?
Zaten ben tek başına hiçbir şey yapmıyorum artık. Kesinlikle kombine ediyorum. Neler kombine edilebilir? Şimdi insan yapısı da yüzü de bir bina gibi düşünün. Bir kere kolonları güçlendireceksiniz. Belli bir yaştan sonra kolonlar gevşiyor. Vücudun kolajen üretme kapasitesi, iyonik asit üretme kapasitesi değil mi? Azalıyor. Elastin lifler gevşiyor ve yaşlı kolajenler işe yaramıyor. Dolayısıyla yer çekimine yenik düşüyoruz. Özeti bu. Öncelikle kolonu ayağa kaldırmak lazım. Burada en iyi sonuç ki biz biliyorsun fokuslu ultrasonlarla, derin radyofrekans, altın iğneli radyofrekanslarla, başka işte manyetik pulse gibi uygulamalarla da yüzü bir miktar toparlıyoruz. Ama o daha çok üst ve orta planı ayağa kaldıran şeyler. Ve onların da biliyorsun sonuçları 2-3 ay sonra ortaya çıkıyor. Oysa ki bizim insanımız çok sabırsız ve hemen sonuç istiyor. O zaman ne yapıyoruz? İplerle bir kere ayağa kaldırıyoruz. Ondan sonra dolgularla işte erimiş yağ yastıkları yerine hyaluronik asit dolgu. Nedir bu? Zaten bizim cildimizde var olan ama artık azalmış bir şey. Dolayısıyla vücut buna bir tepki gösteriyor mu? İyi bir teknolojiyle elde edilmiş dolguysa asla tepki göstermiyor. Ne yaptık? Kaybolan hacimleri yerine koyduk.
Bu konu çok fazla su götürür, bu konu çok fazla program kaldırır.
Evet.
Bir başka programda bu konuyu tekrar görüşmek isteriz Sami Hocam.
Memnuniyetle. Tabii ki.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Katıldığınız için de ayrıyeten de ben çok teşekkür ederim hocamıza.
Rica ederim. Ne demek, her zaman. Seve seve.
Evet sevgili seyirciler.
Hem bir hekim olarak hem bir işte ressam ve heykeltıraş olarak bu konuya, bununla ilgili bir kitabım çıkacak.
Abimiz olarak, evet.
Çalışmalarım var. Yani yüz estetiğine yaklaşım diye. Gerçekten bu bir eksik gibi görünüyor. Meslektaşlarıma artık bu konuda da eğitimler vermeyi planlıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık Sami Hocam.
Rica ederim.
Evet sevgili seyirciler, programımız devam ediyor efendim. Sıradaki konuğumuz kim yine sevgili Feyza Hocam, program konuğumuz.
Hocam sizsiniz tabii. Sizsiz olur mu? Size birçok soru hazırladık ve merak edilenleri bir an önce cevaplamanızı bekliyoruz.
Evet efendim, Çok Yaşa devam ediyor.